Malul olduğu için o iç çelişkilere de yer vermek açısından hikaye, öykü iyi bir tür diye düşünüyorum. Hiçbir toplumsal karşılığı olmasa bile, sadece kendimiz için yazsak bile bu kendimizi sağaltan bir şey ve bizde bir empati yeteneği geliştiriyor diye düşünüyorum ve belki de herkes yayınlamasa bile kendi hikayesini yazmaya kalksa.
Verilmiş kelimelerin de içini boşaltıp ya başka kelimeler icat etmek ya da kelimelerin içini yeniden doldurmak. Son bir şey söyleyeceğim. Konuşmamı bitirmek istiyorum bu şekilde. Çünkü gerçekten Erhan'ın da biraz şeyler söylemesini çok isterim. Hikaye üzerine ve sizlerin de soruları olabilir. O da şu, mesela Kırmızı diye bir hikaye yazmıştım. Bu hikaye şöyle bir, aslında bir şey çarpıyor insana. Şimdi sürekli Etiler, işte kızım Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyor. Devamlı onu götürüyorum. Bazen arabayla getiriyorum. İşte gidiyoruz, geliyoruz. Etiler'de bazen işte bir şeyler yiyoruz, içiyoruz, oturuyoruz. Sonra birden küçük bir köprü gördüm. Şöyle köprü. Hani olur ya böyle bir semtten bir semte böyle bir köprü. Dedim ki ya o taraf daha değişik gözüküyor. Bir geçelim. Meğersem unuttum şimdi şey. Hani romanlar için tamamen değil ama genel olarak hani baktığımız zaman bize ne yapmamız gerektiği söylenmiş bir alanda yaşıyoruz. Ama bunun ötesinde bizim hiç bilmediğimiz, yan yollara sapmadıkça, o gürültüden, o cazgır ana caddeden kurtulmadıkça asla işitemeyeceğimiz mırıltılar, fısıltılar, iniltiler. Bunlar işte o patikalarda, o toprak yollarda ve başka canlılar. Öyle olunca ben hikaye yazmak beni çok etkiledi. Hikaye yazdığım zaman hani dediniz ya nasıl yazmak, dünyaya nasıl şahit olmak. Ben aslında başka insanlar için yazmadım başlangıçta. Şimdi de öyle. Yani karşımda bir kitle var, bir şeyler yazacağım, yayınlanacak. Beni anlamasını sağlayabilirdim. Belki böyle düşünmüştüm ve kelimelerin gücünü çok erken yaşta fark ettim. Yani siz belki kendinizi savunmakta aciz kalabilirsiniz. Gerekli cevapları da üretemezsiniz fiziken. İşte vuramazsın, kıramazsın, sana yapılanları tekrarlayamazsın ama iki cümle yazıp o insanın eline verebilirsin. Böyle şeyler yapmaya başlamıştım ve öğretmenime de şiir yazıp masasına koyuyordum bir haksızlık yaptığını düşündüğüm zaman. Dünyadaki insanların birbiri hakkında arkadan böyle dolayımlı yollardan, dolayısıyla ön yargılar içinde haberdar olması. Bütün bu çatışmaların, bütün bu gürültülerin, patırtıların belki sebeplerin temelinde bu yatıyor.
Birbirimizi tanımıyoruz, birbirimizin hikayesine eğilmiyoruz, merak etmiyoruz, dinlemiyoruz, anlamaya çalışmıyoruz. Michael Ende'nin Momo diye bir kitabı vardı. Belki birçoğunuz okumuşsunuzdur. Çok enteresan bir kitap. Oradaki küçük kız çocuk karakteri aslında herkesi dinleyen bir karakter. Yeryüzünde şu anda en büyük ihtiyaç birinin sizi dinlemesi ve size kıymet vermesi, değer vermesi, yargılamadan sizin hakkınızdaki bütün ön yargıları kafasından silerek anlamaya çalışarak dinlemesi.